Sizlerle ne yapıyoruz? Sarı kuzenimle oyun oynuyoruz. Ve üzere numara oldum.
dört yüz elli.
Evet.
Altı ekleyelim hadi ona.
Her zaman yara çift.
Değil mi yani?
Bir dakika var. Arkadaşlar ben gardiyan olacağım.
Ne?
Arkadaşlar ben oyuncu olacağım dedim.
Hayır, gardiyan olacağım ya. Akif oynayacağım. Dün senin bana dediğin ses kayıtlarını videoda videoyu izledim dün. Gördüm.
Ne?
Akif iteceğim demişsin dün video kaydında.
İtmiş miyim?
Ama iteceğim demişsin.
Ama ittim de.
Dur çakal gibi bir şey diyorsun. yüz yirmi üç olmuş lan.
yüz yirmi üç iki derlesi yüz yirmi beş.
Bir tane eklersek yüz yirmi dört.
Tam yu. Namsu namlu. Neyse arkadaşlar oyun başlayınca ben videoyu açacağım. Ve arkadaşlar size oyunun sonunu göstereceğim.
Arkadaşlar ölene kadar sadece ya.
Merhaba arkadaşlar, ben yanlış olamadım ama önce doktor oldum.
Mingle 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 mingle.
Mingle geldi. Aa, atlama, ben başaramıyorum ya.
Ben de.
Neyse arkadaşlar oyun başlayınca açacağım. Dur. Play yirmi altı. Arkadaşlar oyun başlayınca açacağım. Arkadaşlar aldığım oyunda
Oğlum artık saklambaç değil dedim lan oyun.
Mingle Mingle.
Her türlü geçeriz oğlum biz Mingle'ı.
Arkadaşlar vallahi bize şemsiye çıktı. Öleceğim diye bir korktum. Vallahi bir tık daha gelseydi vallahi ölmüştüm ama son saniye vallahi yaptım he.
Arkadaşlar Mingle geldi saklambaç yerine, daha iyi olacak. Seti başı otuz üç dolar. Benim borcumu kaplıyor.
Oha.
Tamam.
Ben yine O'ya basacağım. elli dolar.
Ha, ha, ama ben istedim.
Motor alacağız yani. Ben O'ya bastım.
Ana Mingle geldi.
Evet. Arkadaşlar ay,
Araba çarpacak. Yusuf koş.
ben tuvaletteyim. Tuvalete taşıyorum.
Aa ben kapıya çıktım Yusuf.
Aferin sana.
Bak ben kapı kısmındayım.
Tamam.
Ben ilk defa kapıdan geçebildim. Ben Front'un kafasına geçiyorum arkadaşlar. Ya o senin öyle biliyor değil bu.
Arkadaşlar geldim. Şimdi kapatacağım. Eğer bu oyundan da sağlıklı oturursam devam açacağım.
Bak sıradaki harita.
Merhaba arkadaşlar. Maalesef geçemedim. Ha, bu videoda bitirmeyeceğim zaten ya.